Merhaba arkadaşlar, ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir üç D S Max dersine hoş geldiniz. E, bu dersimizde üç tane, e, pardon dört tane yeni parametrik modifier göstereceğim size. Parametrik modifierler nedir? Zaten aslında sürekli kullandık şu ana kadar. İlk defa kullanmıyoruz ama biraz daha derinlemesine özelliklerine bakmak istiyorum. Öncelikle bir parametrik modifier denemek için bir kutu çizdim bakın. E, herhangi bir ölçüde olabilir, çok sorun değil. Modify'a geçtiğimde, modifier listi açtığımda gördüğünüz gibi biz bunlara parametrik modifier'ler diyoruz. Yani parametrik modifier dediğimiz şey nedir aslında? Sonradan değiştirebildiğimiz ve e, modifier stack'te üst üste alt alta kalıp istediğimiz zaman mesela altına inebildiğimiz ve e, bir şeyleri değiştirdiğimizde üstteki değeri hala koruyan, yani parametrik bir şekilde değiştirilebilen, düzenlenebilen e, modifier'lar ya da düzenleyiciler diye Türkçe'ye çevrilebilir ama ben biliyorsunuz e, bu tabirleri İngilizce söylemeyi seviyorum çünkü genelde hep e, yabancı tutorial'larda veya programda gördüğünüz ismi de İngilizce olacağı için e, bu şekilde bilmenizi tavsiye ederim. Neyse, e, bahsedeceğim dört e, parametrik modifier. Bu arada herhangi bir tanesi ekledikten sonra sağ klik delete ile silebiliyoruz. Yine çok önceki derslerde söylemiştik modifier'ın ne olduğunu ama e, yine de e, birkaç tane daha e, modifier'ı inceleyelim. E, çok sıklıkla kullanıyorum bu arada. Projelerde çok işime yarıyor. Dolayısıyla hani size de muhakkak söylemek istiyorum. Bitirme projemize geçmeden önce e, göstermek istediğim bir e, konu. iki üç tane örnek buldum. Hemen onlara bakalım. E, bu zaten bizim daha önce konuştuğumuz iç mekan örneğimiz. Evet, önce e, taper isminde bir parametrik modifier göstermek istiyorum. E, bu örneği buldum. Bu bir kulenin çatısı sanırım. Şöyle silip bir tane, gerçi bir, yeni bir kutu çizeyim. Önce bir kutuda göstereyim size. Kutuyu çizdikten sonra bakın üzerine taper komutu uyguluyorum. Amount'u arttırdığımda gördüğünüz gibi e, yukarı doğru e, kutuyu genişleterek veya daraltarak gitmesini sağlıyor. Bu taper tabiri daha önce daha mühendislik kökenli olanlar ya da imalat tarafından gelenler, makinacı falan olanlar bilir. E, bu kalıplarda aslında kullanılır çok fazla bu taper lafı. Kalıbı genelde kum kalıbı e, şeyi çekerken, e, objeyi, malzemeyi çekerken kalıbı bozmamak için hafif böyle beş derece falan bir eğimli yapılırdı e, bu tip tasarımların yüzeyleri. E, dolayısıyla hani oradan duyduğumuz bir tabir olabilir. Benzer bir iş yapıyor gördüğünüz gibi o yüzeyi e, taperlamaya yarıyor. Şimdi diyeceksiniz ki biz daha önce editable poly komutlarını gördüğümüz için editable poly eklerim üzerine dörde basarım. Poligon moduna geçer. Üst yüzeyi seçerim. Scale ederim. Aynı sonucu elde edebilirim. Doğru. Haklısınız ama e, taper'ın yaptığı şey şu. Mesela diyelim ki böyle bu kadar e, burada segman var. E, şimdi box moduna üzerine edit poly ekleyip üst yüzeyi scale ettiğinizde gördüğünüz gibi istediğiniz sonucu elde edemiyorsunuz. Eğer istediğiniz sonuç oysa. Ama halbuki taper eklediğinizde üstüne bakın.
Amount'u değiştirdiğimde gördüğünüz gibi e, işlemimi yapabiliyorum. Peki biraz önce verdiğim, e, gösterdiğim örneği nasıl yapabiliriz? Modelleyebiliriz bu şekilde. E, öncelikle aslında tam bakın taper değil, F F D diye bir modifier var. Bunu size iki ders sonra göstereceğim. Çok daha e, faydalı bir modifier. Zaten bu göstereceklerimin çoğunu da içeriyor ama yine de bu basit şeyleri de bilelim. Bazen çok özel durumlarda bunların ayrıca işe yaradığı olabiliyor. E, dolayısıyla bunu şimdilik düz bir kule çatısı gibi e, e, şey hayal edelim. E, fakat dediğim gibi bu arayı sonradan size F F D dersinde nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hafif eğimi nasıl verebileceğinizi. E, aslında yap- yapmanızı istediğim, isteyeceğim şey şu. Bir tane silindir çiziyorum. Bu silindirin yükseklik segmentlerini sıfırlıyorum. Çevre segmentlarında otuz iki veriyorum mesela. Çapı otuz ya da daha büyük olsun. Mesela üç metre çapında olsun. üç yüz. Yüksekliği de yirmi santim olsun. E, şimdi üstüne bir edit poly ekleyerek üst ve alt yüzeylerini silerseniz ve border modunda hafifçe üstünü scale'larsanız gördüğünüz gibi bu objeyi elde edebiliyoruz. Shell komutuyla da buna hafif bir kalınlık verelim. Shell'i de daha derinlemesine, buradaki birçok özelliği var. Bakın bu özelliklerle beraber işleyeceğiz. Göstereceğim size. dört santim kalınlığında bir e, kalınlığı olsun ve tutarak bu objeyi shift, e, shift'e basılı tutup yukarı çekerek Z'de e, yukarı doğru mesela on bir tane kopya oluşturuyorum. Daha fazla yapalım. elli tane kopya oluştururuz. Evet, gördüğünüz gibi üst üste e, istediğimiz şekilde dizebildik. Bunların hepsini seçip üzerlerine bakın a, e, hepsinin birden taper komutunu uygulayabiliyorum. Ve amount'u değiştirdiğimde gördüğünüz gibi e, bu üst üste dizili haline e, hepsini birden taperlayabiliyorum. Ve devamlı bir şekilde, yani bu da önemli çünkü tek tek yapmanız bunu çok kolay değil. Ee, yani anlatmak istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Birden fazla objeyi aynı anda uygulayabiliriz bu komutları ve e, birden fazla objeyi bir anda seçip uygularsanız da e, hepsine tek bir obje gibi davranıyor. Dolayısıyla çok faydalı olduğu zamanlar olabiliyor. İki tane daha, e, üç tane daha pardon modifier göstermek istiyorum size. Bir tanesi noise dediğimiz bir modifier. Noise modifier'ını genelde <clears throat> mesela böyle yastıklar yaparken falan kullanacağız. Bu tabi e, çok iyi bir üç D değil, süper realistik değil. Çünkü yastıklar çok düz ve hani genelde karşılaşma, e, karşılaşmadığımız şekilde e, çok aşırı düz, hiçbir oturulmuşluk hissi üstünde yok. E, ama böyle bir şey oluşturmak isteseydik, bakın bir tane box çiziyorum, modelliyorum. Box'ımızın boyutları seksen seksen otuz olsun mesela. Diyelim ki bu bizim yastığımız olacak. Biraz daha küçülteyim bu yüzden. kırk kırk on olsun. on dedik. Evet, kırk kırk on oldu. Ee, yirmi yirmi on da kırk kırk on diyelim. E, on da yani bu şekilde eşit yaptım bakın. kırk kırk on, kırk kırk on. E, bu da e, segmanları. Şimdi segman neden verdim? Çünkü noise modifier vereceğim üstüne. Bu tip modifier'lerin etkili olabilmesi için arkadaşlar objenin yeterince e, detaylı resolution dediğimiz çözünürlüğünün yüksek olması gerekiyor. Yani yüz çözünürlüğünün. E, şu an bakın bir yüzde kırk kırk. Yani bin altı yüz tane burada poligon var. E, dolayısıyla daha rahat bir şekilde büküp eğip bükebilecek yüzeyi. Noise komutunun üzerine uyguladığımda modifier'ını e, çok karışık bir şey, yani çok karışık demeyeyim ama başlangıç için garip bir şekilde çalışıyor. Dolayısıyla dikkatli olun lütfen. Öncelikle scale değerini düşürüyorum. Sonra strength değerlerini arttırıyorum. X, Y ve Z'de. Nasıl, ne kadar bozulmasını istiyorsanız X, Y, Z'de. Eğer bunu düşürmezseniz bakın yüz bırakırsanız, hep öğrencilerimden duyduğum şey, bunları arttırdığınızda bakın hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla önce scale'ı düşürüyorum her zaman. Yani etkiyi görebilmek için onu bir önce düşürün, ayarlayın. Tavsiyem. E, bu yastığı tabii bu kadar e, küçük deformasyonlar değil. Şöyle daha büyük bir deformasyon ihtiyacı var. Köşelerini de e, düzel, yani yumuşatmak için üzerine bir turbo smooth uygulayıp e, noise'u üzerine uyguladım bakın. E, gördüğünüz gibi hatta biraz daha büyütelim. Tabii cloth modifier ile çok daha realistik e, yastıklar yapmayı göstereceğim size. Ama şimdilik e, bu şekilde noise'la hafifçe bozabilirsiniz. Yine e, bahsettiğim F F D modifier de aslında yine bundan daha bakın etkili. F F D modifier ile gördüğünüz gibi objeyi e, daha büyük kontrol noktalarıyla e, modifiye edebiliyorsunuz. Böylece hani oturulmuş yeri daha aşağı çekebiliriz. Veya puffy yapmak istiyorsak, yastığı daha puff gibi yapmak istiyorsak buraya yukarı çekebiliriz. Yani birçok şey uygulayabiliyorum bu F F D ile. Bunu göstereceğim size. Bu bence parametrik modifier'ların içinde en çok işe yarayanlarından bir tanesi. Evet, gördüğünüz gibi değişik formlara sokabiliyorum. Neyse, velhasıl noise'u da çok sıklıkla kullanıyoruz. Tabii e, illa yastık örneği aklınıza gelmesin. Ben mesela yakın zamanda Godiva'nın bir işini yaptım. E, orada e, noise modifier'ini çikolataların o rastgele formlarını vermek için kullandım. Yani çok işime yaradı açıkçası. Peki, e, o zaman son iki modifier'ımı göstereyim size. Bugün göstermek istediğim bu derste. E, bir tanesi bend, bir tanesi de twist modifier'ları. Bu da yakın zamanda aslında yine bir projede kullandığım, bir işime yarayan bir şeydi. Ee, bir tanesi silindir oluşturalım. Şöyle bir form oluşturacağım bu sefer de. Bakın böyle burma mesela bir dönen bir e, bilezik gibi bir şey olsun. Bu bizim alışık olduğumuz bir form e, kültürümüzden. E, ama ben başka bir projede handle için, yani bir e, kapı kulbu, kapı kulbu değil de dolap kulbu gibi bir şey için yapmıştım. Benzer bir mantık, dolayısıyla e, bunu da göstereyim size. E, öncelikle çapını bir yapıyorum silindirimin. Yüksekliğinde yüz yapıyorum. yüz çok fazla tabii. kırk yapalım.
kırk bile fazla aslında. yirmi yapalım burayı. Burayı da sıfır nokta beş yapalım. Evet. E, hatta biraz daha inceltiyorum. sıfır nokta iki olsun. Height segments, yani yükseklik de e, segmentları yüz olsun. Gördüğünüz gibi hatta iki yüz olsun. İstediğimiz kadar arttırabiliriz. Çünkü yani çok fazla vertex oluşturmayacaktır sonunda. yediye basarak biliyorsunuz vertex sayısını görebilirsiniz. Şimdi iki yüz yapayım tekrar. on iki bin vertex, yani hiçbir şey aslında değil şu an. E, top görünüşten e, Shift'e basılı tutarak X ekseninde bunun bir kopyasını oluşturuyorum. Kopya olarak bırakıyorum. Bakın şimdi bu iki e, silindiri seçip üzerlerine twist modifier uyguladığımda, angle değerini arttırdığımda gördüğünüz gibi bu bur-, burgu, e, şeyi oluşturabiliyorum, formu. E, eğer bakın iyice arttıralım biraz. Patlasın bir yerde, onu göstereyim size. Eğer bu kırıklıklar bakın böyle artmaya başlarsa hemen silindire geri dönüp segment sayısını arttırabilirsiniz. dört yüz dediğimde daha fazla segment vermemize izin vermiyor. O zaman turbo smooth atabiliriz. Evet, daha fazla gördüğünüz gibi yumuşatıyor. Bu kırıklıkları alıyor. İkisi arasındaki farkı görebiliyorsunuzdur. Evet, bakın burası daha smooth, burası kırıklı. Velhasıl önemli. Şimdilik turbo smooth'u silelim. Bu kadarlık yeterli diyelim. Ve zaten twist değerini de biraz abarttık. Bir tur, e, pardon bir tur değil tabii ama şöyle bir daha gözümle yapayım. Evet. Şöyle bir dönüş yapsın. on tur falan döndürdük yaklaşık olarak. E, peki bunu döndürüp başlangıçla bitişini aynı yere koymayı nasıl yapacağım? Bu arada şunu tam üç bin altı yüz yapalım ki başlangıç açısıyla bitiş açısı aynı olsun. E, bunun için de üzerine bir bend modifier, yani bükme modifier uygulayacağım. Angle değerini arttırdığımda kaç derece döndürmem gerekiyor? üç yüz altmış derece. Gördüğünüz gibi, e, burgu şeklimi oluşturdum. Yani bu tip, e, şeylerle, modifierlerle böyle çok güzel şeyler oluşturabilirsiniz. Tabii ben sadece bunun için değil, ne bileyim işte daha böyle doksan derecelik bir yay, e, şeklinde bir şey bükmek istiyorsunuz. E, yine k-, klasik bir örnek şimdi aklıma geldi, şeydir. E, havuz, bu havuz merdivenleri vardır ya mesela, onların kollarını yaparken falan çok kullan-, kullandığımı hatırlıyorum. E, ben dediğimde bakın yine bük-, bükebiliyorum iki tarafına. İşin değişik tarafı mesela, güzel tarafı size göstereyim. E, bunlar hep anime edilebilen özelliklerdir. Bakın AutoKey'i açtım mesela, kırka geldim. Açıyı değiştirdim. Gördüğünüz gibi baştan sona playlediğimde bunu animate edebildiğimi görüyorum. İşte direction'ı mesela değiştirelim. Yine play dediğimde gördüğünüz gibi Böyle bir animasyon kolayca oluşturabiliyorum. Evet. Yani gördüğünüz gibi bu parametrik modifierlerin çoğu anime, e, animede edilebiliyor. E, birkaç tane işe yarayan örnek de göstermeye çalıştım size. Yani daha canlı örnekler vermeye çalıştım. E, fikir e, açmak için, ufuk açmak için. Ama tabii yani bunları siz nasıl kombine ederseniz kullandıkça e, sizin aslında yapacağınız şeyler, sizin karar vereceğiniz e, yöntemler. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki derste yine birkaç parametrik modifier daha göreceğiz. E, sonra F F D'yi göstereceğim size. Dediğim gibi çok işe yarayan bir modifier. Yavaş yavaş son bitirme projemize doğru e, geliyoruz. E, eğer kanalımızı beğendiyseniz e, klasik hatırlatmalarımı hızlıca yapayım. Like butonuna basarak lütfen videomuzu beğenin. Kanalımıza yazılmak için subscribe butonuna basabilirsiniz ve yakın kampüs nokta com'dan da bize sorularınızı iletebilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.